Merhaba arkadaşlar, bugün ne yapıyoruz? Bugün GTA San Andreas Definitive Edition Netflix'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Oyun dondu. En sonki bölümde pompalı tüfek falan almıştık, böyle bilenler bilir. En sonki bölümde pompalı tüfek almıştık. Böyle Ryder'ın görevinde en son soyarken o marketi öldürmüştük o adamı ve pompalı tüfeğini almıştık. Bugün Sweet'in görevini yapacağız. Şimdi CJ'yle koşalım bakalım.
Gonna shoot me over $200, man.
Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın, bildirimleri açmayı unutmayın. Bundan sonra İstikbal'le kızın oyununu atabilirsem atacağım yine. Onu söyleyeyim. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Like atmayı unutmayın. GTA San Andreas videoların çok az like geliyor. Farkındayım, çok az izleniyor ama kusura bakma, ama önceki videoya 5 mi 4 mü ne like gelmiş. Çok da izlemiş. Teşekkür ederim. O da önceki videodaki yani bundan bir önceki videodaki Brawl Stars çok az like kaldı. Like atmayı unutmayın o videoya. Şimdi ilk önce bir girelim bakalım şimdi.
Come on, fat boy.
Yeah. Watch out, fool.
Oo.
Come on, fat boy.
Watch this, watch this.
Fat boy, look at, look at. Look who's here.
<laughs> Bam.
It's Running Man. What you think you back on the set?
I told you that, bruh.
Your word don't mean shit around here.
Baba.
Come on, man. Give me a break.
We gotta go hit up the hood.
Hey, CJ. Ah, thought you hang with your brother, huh?
Gidiyorlar şimdi.
Oh, ease up, little man. Come on. It's been difficult. You wanna drive?
Yeah, for sure.
Ne? Sweet'in arabasına bin. Dur lan ya şunu. Ya. Kapa şu müziği. Hiç sevmiyorum müziği. Telif yiyorum, telif. Telif yemesem hadi. Şöyle. Şöyle. Burası. Tamam, in buradan. Ne yapacağız şimdi?
Watch for those rollers as I tag this up.
Aa, boyuyoruz. Şey, sprey yapıyoruz, sprey. Sprey.
There's another two baller tags in the hood. You go get them, and I'll keep the engine running.
I'll let that go.
Arabaya mı bineceğiz yine? Hayda. Aç. Ne yapıyorsun oğlum? Arabayı ne yapıyorsun? Sweet.
Man, stop playing with me.
Ha, boyayacağım mı? Şuraları boyayacağım mı galiba? Evet. Ha, böyle yapıyoruz. Basılı tutacağız. Bir de şurada galiba. Burada mı?
I gotta call my pimp. How long ago you dipped these?
Yok lan burada. Ha, buradaymış. Oha, ta nereye yapmışlar ya. Oğlum boyasana. Sonunda ya. Ne oluyor, oyuna bug'a giriyor. Atla abi, koş Swift'e. Ne oluyor lan, kavga çıktı. Abi bin. Heh, bin, bu sefer biniyor. Az önce binmedi geri.
Come on, let's cruise into Ballas
Ne yapacağız, geri döneceğiz. Tamam. O ateş ediyorlar. Hadi ben gidiyorum abi, görüşürüz.
Whoa there.
Buraya gideceğiz.
You hit this up here, and I go up and do another hood.
Ha, arabayı bıraktı. Ha, buradaymış. Yine boyayacağız.
Don't let me die in my mom's.
Lan adamın.
Get out of the way!
I know what I'm doing. Get me a donut.
İngiliz.
What the fuck?
Get out of my way, idiot!
You won't run out on me, son.
Get that fool! What you touching me for?
Lan yürü git.
I've been training for this all morning.
Get him up.
Koşsana.
Hey.
Göz.
Me and you, what's happening? Huh?
Come on, mate. Get a move on.
Lan nerede sprey? Lan sprey nerede?
You piss stain, stop!
Allah seni.
Yeah, let's get him up, toe to toe.
Officer calling for backup!
Bitch ass bench warmer.
Oğlum bütün polisler benim peşimde. Lan kaçın lan. Ya bir neden bak.
Trust me, I don't want to live.
Lan yoruldu. Yoruldu şimdi yoruldu. Ben bir şey yapmıyorum.
I ain't going solo with this maniac!
Show me that you a man.
Boyayacağım atlarımı.
Now you enjoying
You can't
Kaç kaç.
this,
beat me, Mark.
Kaç.
asshole?
Tamam şimdi bu kadar da görevim ya. Ben şimdi gideceğim.
That ain't shit to me.
Gideceğim oğlum, gideceğim. Bir şey yapmayacağım. Tamam bu kadar da görev. Bitti.
I'm gonna do this alone. I got beat up.
Abi kaç ya. Yüzünü seveyim. Bak hala geliyor peşimde. Nereye gideceğiz? Buraya gideceğiz.
You said if you were me, would you want to live? You think you could take me?
I'll send you to the gulag.
Let me handle this. It's my time. Go ahead, punk.
Lan nereye gideceğim?
I'll take care of this. Take care of my fish.
Oraya gideceğim.
I can kill you any time. I'm a cop.
Oğlum ben bir şey yapmadım bak.
This could be my 15 minutes. You think you're tough? I don't know what I'm doing. You sure you want to do this?
Atla şuradan.
Don't let me die in my mom's basement. Nobody fights
Gelemiyor tamam.
You trying to get fresh?
a cop and lives.
Allah'tan burada polisler gelemiyor ya.
Deal with this that kid.
Oğlum ben ne yapacağım şu an? Buraya gösteriyor harita. Oha ya. Ta nereye yazmış ya? Bu ne oğlum? Ben bu yazıyı bu.
Get me a donut.
Heh, yaz burayı da.
Bring it on.
Heh bitti sonunda oh be. Yine.
Carl, quick, get in!
Carl gel diyor. Tabi nasıl gelecek? Hayır. Hayır buradan mı atlayacağım?
Out!
Bir şey olmadı be. Ne oldu, alt tarafı atladık. Bin abi. Bin abi. Aa polisten kurtulduk.
Get us back to the hood, CJ. I love sexy cartoons.
Eve gidelim bak.
CJ, I warned you.
Allah. Arabayı bulduk Allah belanı. Ha çıkın lan şunu. Allah direği de kırdım. Lan bütün her şeyi kırdım.
What the hell?
Ne yapıyorsun oğlum ya?
I don't want this being star.
CJ, I warned your ass.
Oraya. Heh, şunu koş. Arabayı mahvettik. Bitti.
Like riding bike, ain't it, boy?
Yeah, it all comes back.
How you doing on the Fetty?
I'm kind of short, you know. Crash took all my paper, man. Left me with nothing but small change.
Here, get yourself a beer or something.
Ha dost hadi.
I'll catch up with you.
Ne diyorsun lan? Oo güzel. 200 lira kazandık.
Ben de eve gideyim. Aa, sprey de bize kaldı. Yok, yumruk yapalım şimdi tamam. Eve gidelim, ben bu oyunu kaydedeceğim çünkü sıkıntı olabiliyor. Koş abi. Tamam, kaydettim oyunu. Şimdi hemen gidelim bakalım. Dışarı çıktı, tekrardan çıkalım. Daha telefon var şimdi. Arıyor. Alo.
Carl, it's Officer Hernandez.
Who?
Officer Hernandez. I work with Tenpenny and Pulaski.
Ne diyor lan?
Oh, the bitch. What the hell you want?
Hey, show me some respect, boy.
Go fuck yourself. You just they bitch.
You watch your tone, boy. Now listen, I've got a message from Officer Tenpenny. Don't try and leave town. That would be a big mistake. You hear me? We're watching you.
I started off.
Whatever you say, bitch.
Ya oğlum küfür mü ettin? Sonra nereye gideceğiz? Şimdi buraya mı gideceğiz yani?
Hey, you gotta keep it real, man. Man, nobody give a shit about the hood. I do. All they do is sell yay and ruin the place.
Ne diyorsun oğlum?
Crack. What's crack? Man, all they care about is smoking and money.
Oba CJ.
You can't knock a homie's hustle.
Bütün herkes toplanmış lan.
Even Marks ain't soldiers. They idiots trying to be businessmen. Yeah, but they down with us, man. All they blocks away.
Evet arkadaşlar geçtim çünkü şimdi nereye gideceğiz lan?
The hood's all messed up, huh?
Yeah, you try to get any of these crackheads to help you out.
Arabaya binelim. Bin arabaya. Sen de gel. Ryder gel lan.
Of course, one of the families ain't up on it.
Far from smoke, sweet, and you know yours truly.
Na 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 na.
Grove Street don't bang no more.
Yeah, just get blown.
For sure.
Ya kapa şu müziği. Telif yiyeceğiz. Telif yiyeceğiz, haberimiz yok. Burada şarjda oynuyorum çünkü telefon şarjı çok az.
Hey, slow down, fool. You don't even know which door it is.
Whatever, man. This it?
Yeah, this it right here.
Open up. You sure you still live here?
Open.
Fool, I told you this it.
Open up!
Who the fuck is it?
Aç lan. Aç lan kapıyı.
CJ, the fuck you want?
Lan ne küfür.
And find somebody selling.
Abi kapıyı kapattı adam ya. Arabaya binelim. Hızlı gidelim abi ya böyle. Ya kapa şu şeyi de, şarkıyı da. Nereye gideceğiz şimdi? Oraya gideceğiz. Oraya nasıl gideceğiz? Oradan gidiyoruz, tamam, buradan gidiyoruz. Allah kırdık lan. Direği kırdık. O ne?
Hey, check it out. Somebody selling to one of the homies.
O adamı mı döveceğiz? Ne yapacağız? Öldüreceğiz mi? Ne yapacağız?
I'm getting old.
Hey, partner, I'm working, man. What you need? What you need, dog? Dog, I got quality shit right here.
Öldürsek ne olur? Döveceğiz mi?
What was you saying?
Öldürdüm. Oldu mu?
Man, I know this cat.
Oba oldu.
He a punk used to run with a front yard baller OG from Idlewood. I know his place. It's just across the tracks there. Let's check it out.
Hey, ain't that front yard turf?
Öldü mü lan?
Man, are you a buster?
Nah, I'm down, homie.
Allah bastı üstüne.
Hey, grab hold of that bat over there.
Ananız. Bunu alayım mı? Tamam aldım bunu, kaçıyoruz şimdi. Abi ben Suri. Hadi görüşürüz. Tövbe tövbe ne diyorum ben. Hadi bin arabaya Ryder. Polis geliyor ya.
Man, we on a serious mission now.
Allah adam Allah arabayı.
Don't sweat it, homie. Everybody in the hood know ballers.
Arabayı mahvet. Sweet bizi dövecek. Sweet bizi mahvedecek. Burada 13 dakika olmuş diyor. Sweet bizi dövecek. Ben ne. Sweet bizi dövecek.
Ooh, wait.
Geldik.
Man, you can smell a crack den a mile away.
Yeah, let's shoot through and introduce ourselves.
Geldik abi. Açın kapıyı. Aa polis gitmiş. Polis gitmiş orada. Tamam dur dur. Böyle yumrukla girelim içeri. Böyle silahlı falan girmeyelim.
Good afternoon, baller dope pushers.
Silahla girseydik keşke.
Grove Street OGs come to do damage.
Ne yaptın lan? Lan adam sopayı aldı.
Fuck them Grove Street fools. Grove Street going down.
Abi adam sizin ananızı amına koyuyorum lan, siz kime satışıyorsunuz?
Ninja these motherfuckers.
What the hell you want?
You won't know why you dead.
Arkadan vuruyor. Oğlum bak pompalı tüfek. Lan bana pompalı çektirmeyin. Sizi ananızı sikerim ha.
Man, coming in my hood starting shit. Hey, you got big oh.
Onunu avradını dur. Kaç bir. Sizin ana.
Just make a move.
Ulan bütün hepsi Ryder. Ryder pardon. Ya çıkmıyor ki Ryder vurayım.
Don't block me, homie. My hands are dangerous.
Çık amına. Ryder çık bir. Öldürdüm bunu. Go on the... Ne diyorsun lan?
Move it, motherfucker.
Dışarı çıkacağız galiba. Canımın yarısı gitti. Çeyreğe gitti ya. Yarısı gitmedi. Çeyreğe gitti.
Our ballers know Grove Street families on their way back up.
For sure, homie. And what's more, you ain't run out on me.
Ne diyorsun oğlum? Bin arabaya. Nereye gideceğiz ha? Tamam.
Times change.
Oh, man, they gonna be mad at us.
And I warn the gang later. For now, it's just basking the silence of victory, motherfucker.
Allah! Kıramadım lan. GTA 5'teki gibi oldu. GTA 5'te kırılıyor ya. Bunda kırılmıyormuş burası.
Man, I'm gonna be for a second.
Şöyle gideriz. Bize dönmeye gerek yok. Koş. Tamam. Bu görevi de bitirdik galiba. Dur.
Şöyle yaptık, tamam. Bitti galiba. Bitti mi görev?
Now that the base ain't getting pushed up in their faces, maybe these fools should be up for some real banging.
Ne diyorsun lan?
Yeah, Grove gonna get back on his feet now for sure, though.
Later, homie.
Lady home diyor. Bitti. O arabayı tam görevin oraya çekmişim ha. Neyse ben akşam video burada sonlandıralım mı? Yok, sonlandırayım arkadaşlar. Ben kaydedeyim hatta oyunu. Bu video arkadaşlar bu kadar olsun. Arkadaşlar bugün iki tane görev yaptık. Burada canlı yayın da açabiliriz. Tamam, kaydettim oyunu. Ne diyorduk ha? Tamam, yukarı çıkalım bugün. Evet arkadaşlar, video bu kadar da inşallah severseniz. Arkadaşlar inşallah severseniz bundan ne? Aa, fotoğraf falan. İnşallah severseniz bu video bu kadar da. Arkadaşlar like etmeyi unutmayın. Bu video 3 like bekliyorum.
Cause don't come at me with hope you ain't wanting none of my grip, cause you can say that shit.
Ya burayı geç ya.
Just what they told me. We give you 20 G's.
3 like gelirse devamı gelecek bu arada. 3 like gelirse devamı gelir. Abone olmayı unutmayın. 1208 abone isteği. Çok teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bay bay.